Hocam, diplomasi kariyeri ile ilgili birkaç soru var. Malum tercih dönemindeyiz. Uluslararası ilişkiler bölümüyle ilgili sorular var. Öğrenci adaylarına ne önermek istersiniz?
Şimdi sorular için teşekkür ediyorum öncelikle. Bu çok yoğunluğu olunca bir de bir sürü soru da öyle artık yanıtta açıklayacağım bir şey değildi. O yüzden dedim ki ben bunu bir video yapayım. Yani ben bir diplomasi kariyeri yaptığımdan değil ama bu konuyla ilgili yeterince tecrübe ettiğime inandığım için, yani gerek öğrencilerimiz gerek yetiştirme yolu, gerekse kendi öğrenciliğim süreci üzerinden bununla ilgili değerlendirme yapabileceğimi düşünüyorum. Yani bu video dolayısıyla uluslararası ilişkiler diplomasi yoluna ne kadar katkı sağlar videosu aslında. Yani bir diplomat olmak için ne yaparsınız videosu değil. Baştan bunu söyleyeyim. Onu daha bence dışişleri tecrübesi olan, bakanlığa girmiş olan veya ayrılmış olan kişilerden dinlemeleri daha iyi olur. Bilmiyorum YouTube'da bununla ilgili video var mı ama uluslararası ilişkiler işte hangi bölümler daha iyi bir hazırlık sağlar? Bu yolda neler yapılmalı? Okurken neler yapılmalı? Bununla ilgili ben de katkıda rahatlıkla bulunabileceğimi düşünüyorum. O yüzden böyle bir video yapalım dedik. Şimdi ilk söyleyeceğim şey şu. Bir kere Dışişleri Bakanlığı sadece uluslararası ilişkilerle personel almıyor. Yani çünkü bunu da soran çok. Yani hocam uluslararası ilişkileri okudum, diplomasiye girer miyim? Ben hayalim Dışişleri Bakanlığı vesaire. Uluslararası ilişkiler bunun birincil bölümü, doğru. Yani en iyi temeli bana göre de verecek olan bölüm uluslararası ilişkilerdir. Çünkü direkt alanı bu yani bu konuyla ilgili. Bu konuda şüphe yok. Yani hukuk da mesela çok aslında önemli bir bölüm bu konuda. Ve belli mekanizmalarla dengelenebilir ve bakanlıkta şansınızı arttırabilirsiniz hukuka girerek de. Hukuktan da alıyor bakanlık, evet. Ama uluslararası ilişkiler kadar bunu kapsamlı alan, bütün eğitimini bunun üstüne kuran bir bölüm yok. Bir kere ilk soruyu direkt öyle yanıtlayayım. Birinci olarak tabii ki eğer amacınız diplomasi ise en uygun bölüm evet uluslararası ilişkilerdir. Ama şunu da ekleyeyim. Sadece oradan almıyor. Hatta şu an daha gelirken baktım. En son ilanına bakayım diye. Şu anki ilanda mesela neredeyse bütün İktisadi İdari Bilimler Fakültelerinden alıyorlar. Eskiden öyle değildi. Daha uluslararası ilişkiler hukuk üzerinden büyük oranda gidiyordu. Şimdi ne bileyim mesela çalışma ekonomisi ve yönetim bölümü bile, ÇEKO denilen bölüm bile dışişlerine başvurabiliyor. Yani ilk baktığında ne ilgisi var diyebileceği psikoloji mesela başvurabiliyor. Dolayısıyla şey değil, sadece uluslararası ilişkiler alır diye bir şey yok. Örneğin diyelim siyaset bilimi ve kamu yönetimine girdi arkadaşlarımız. Uluslararası ilişkilere puanı yetmedi. Yine diplomasi hedeflerine devam edebilirler. Bunu söyleyeyim. Ama buradaki mesele şu, benim asıl odaklanmak istediğim.
İki tane konuya odaklanmak istiyorum. Bir, uluslararası ilişkilere girmek diplomasiye girmeye yeter mi? İki, uluslararası ilişkilerde nasıl bir eğitim aldığımızda diplomasi için şansımız olur? Benim asıl katkıda bulunabileceğim alanlar bunlar. Şimdi birincisi, uluslararası ilişkiler bölümünde olmak diplomasiye girmeye yetmiyor. Yani şu an açıp bütün aday arkadaşlarımız Dışişleri Bakanlığı'nın sitesindeki ilana bir kere baksınlar. Hem meslek memurluğuna hem ihtisas memurluğuna iki ayrı ilan çıkılmış. Meslek memuru dediğimiz diplomatlar, yani hepsi diplomatlar giriyor da büyükelçiliğe giden yol diyeyim ve bakanlık müsteşarlığı gibi merkezi de içeren alanlara yönelik. Diğeri de ihtisas, uzmanlık alanına giriyor. Konsolosluğa giden yol diyeyim veya çeşitli bakanlığın ihtiyaç duyduğu uzmanlık alanlarını içeren konularda yapılan bir şey. Ve bizim bildiğimiz o ana alan meslek memuru diye geçen alan. Bunu söyleyeyim. Şimdi ikisine de iki ayrı ilan var ve baktığımız zaman birisinde 180 kişilik bir kontenjan gördüm meslek memurluğunda. Diğerinde 140 kişi gördüm. 320 kişi yapıyor ki ihtisas memurluğunda daha klasik uluslararası ilişkilerin dışındaki konularla ilgili de ilan çıkmışlar. Yani bilgisayar teknikerine, çevirmene kadar gidiyor. Dolayısıyla aslında 180 artı 80 diyeyim hadi. Yani 250 kişi diyeyim. 250 tane doğrudan bu alanı ilgilendiren ilan verilmiş bu yıl. Peki bu yıl kaç tane uluslararası ilişkiler mezunu çıkıyor? Yani aynı 2025 mezununa baktığımızda sadece bir üniversiteden 250 çıkıyor olabilir. Öyle söyleyeyim sana. Yani iki üniversitenin öğrencisi etmez. İki devlet üniversitesinin. Ve Türkiye'deki, yani yanlış bilmiyorsam en az 150 tane üniversitede uluslararası ilişkiler eğitim var. Tabii bunların hepsi mesela özel üniversite, vakıf üniversiteleri 30 kişi, 40 kişi, 50 kişi alıyor. Ayrı mesele. Ama sonuçta bu demek oluyor ki her yıl birkaç bin tane uluslararası ilişkiler mezunu çıkıyor. Ve bu uluslararası ilişkiler mezunlarının arasından Dışişleri Bakanlığı hepsini uluslararası ilişkilerden de almayacak. Toplam 250 kişi alacak bakanlığa bu yıl. Yani atıyorum 5000 kişi nerede? 250 kişi nerede ki bunların kaçı uluslararası ilişkiler mezunu olacak? Bunu da tekrar söylemem gerekiyor. Dolayısıyla zaten bir kere şunu bilerek girmeleri lazım. Yani en iyi yerde en iyi eğitimi aldıkları durumda dahi 5000 kişide 250 kişilik bir şansları olacak. Hatta 250 bile değil. Bunların hepsinin uluslararası ilişkilerden gelmeyeceğini düşünürsek 150 diyeyim. 5000'de 150'lik bir kere bir şey için uğraşacaklarını bilerek girmeleri lazım. Daha hiç başka hiçbir unsurdan da bahsetmeden söylüyorum şu anda. Dolayısıyla uluslararası ilişkilere giren birisinin, ben genelde bunu öneriyorum. Tabii ki bir birincil hedefleri olsun, bir tutkuları olsun. Ama ikincil ve üçüncül hedeflerini de kafalarında tasarlayıp bu ikinci ve üçüncü de hoşlarına gidiyorsa yazmalarını öneririm. Yani atıyorum diplomasi, diplomasi olmadı mı bir kamu kuruluşu düşünüyorum. Bir X bakanlığı. O da mı olmadı? İşte bakanlıktan gidenler için söylüyorum. Belediye düşünüyorum falan diyelim, böyle bir senaryo. İkinci kişi bakanlık, bakanlık olmadı mı? Akademi, akademi olmadı mı? İşte gazetecilik falan gibi böyle bir plan. Hani dış işlerini birinci hedef görenler için söylüyorum.
Diğerleri için demiyorum yani. Birinci hedefi akademi olup ikinci hedefi bakanlık da olabilir ama bu video diplomasiyle ilgili olduğu için söylüyorum. Dolayısıyla A, B, C planları mutlaka olmalı. Eğer A, B, C'de B ve C hatta D ve E planları da kafalarına yatıyorsa, ya bunlar da olur diyorlarsa o zaman yazsınlar. Çünkü şunu tekrar hatırlatayım. Uluslararası ilişkiler mezunlarının, mezunlar ne yapar videomda da anlatmıştım. Belki 3'te 2'si aldıkları derslerle ilgili olmayan bir alanda çalışıyorlar. Özel sektörde çalışıyorlar. Kimisi pazarlama alanında ilerliyor, kimisi satışta oluyor, kimisi insan kaynaklarında oluyor. Yani hiç ilgisi olmayan bir alandalar. Dolayısıyla bu riski göze alıp girmeleri gerekiyor. Çünkü bizimki bir alan bölümü, bir meslek bölümü değil. O yüzden bu A, B, A planının dışında mutlaka B, C, D, E planları olsun. Ve bu planlar da ilgilerini çekiyorsa, ya bu olmasa ben bunu da yaparım diyorsa o zaman büyük ihtimalle iş bulur. Yani istediği alanların içinde iş bulur. Gidip istemediği bir alanda çalışmak zorunda kalmaz. Bu planları yapmamış olanlar oralara gitmek zorunda kalır. Diplomasiye kendisini adamış ve bu alana bütün yatırımını yapmış birisi diplomat olmasa da bir bakanlığımıza bence girer. Girmiyorsa bile diğer seçenekler olan sivil toplum örgütleri, uluslararası örgütler, akademi, medya, yayın evleri, yani bir sürü başka alan var. Bunlardan birisine bence girer. O altyapıyı sağlar. Bunu söyleyeyim. Bu birinci husus. İkincisi, bu kadroların kaçı %100 liyakatla alınıyor? Ben bilmiyorum. O yüzden bunu sadece böyle deyip bırakayım. Hani o 150'nin de 150 olarak mı görmeliyiz? Yoksa 75 olarak mı görmeliyiz? Bilmiyorum. 50 olarak mı, 25 olarak mı görmeliyiz? Bilmiyorum diyeyim. Fazlasına girmeyeyim günümüz Türkiye'sinde. Bunu da mutlaka göz önünde bulundursunlar. O yüzden hep B, C, D planları yapılsın diyorum. Ve dediğim gibi farklı bölümlerden gelenler de var. Hukukçu da başvuracak, psikolog da başvuracak buraya, iktisatçı da başvuracak. Dolayısıyla bölümler arası rekabet olacak. 100, ne dedik? 250. 250'nin içinde liyakat unsurları ne olur? O unsurların içerisinde diğer bölümlere dağılım ne olur? Ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Dolayısıyla bunları da göz önünde bulundurduklarında uluslararası ilişkilerden iyice düşük olabilir. Bunu da bilerek girsinler. O yüzden benim tek tavsiyem konuyu kapatmadan mutlaka B, C, D planları yaparak girsinler. Şimdi diyelim planlarını da yaptılar. Hepsi tamam. Ben o olmazsa buna da hazırım dediler. Girdiler bölüme. O zaman hangi üniversiteler daha mantıklı oluyor meselesine geliyoruz. Şimdi burada da benim temel önerim şu. Bu konuda siyasal bilgiler fakülteleri bir kere daha avantajlı oluyor. Ankara'daki üniversiteler nosyon gereği biraz daha avantajlı oluyorlar. Nedenlerini açıklayacağım.
Yani bunları göz önünde bulundurarak girmeleri biraz daha iyi olabilir. Çünkü bir kere fakülte farkı ile başlayayım. Siyasal bilgiler fakültelerinin müfredatları şuna göre hazırlanıyor. Şimdi iktisadi idari bilimler dediğimizde ya da işletme yönetim dediğimizde adından belli zaten. İşletme ve yönetim ağırlıklı, seçmeliler, genel havuz buna göre. Ama siyasal dediğimizde hukukun ağırlığı, siyasi tarihin ağırlığı çok daha fazla. Yani ana zaten uluslararası ilişkilere dair dersler fikstir. Yani onlar aşağı yukarı her yerde aynıdır. Ama etrafını tamamlayan bölümler, dersler nedir diye baktığımızda siyasal bilgiler fakültelerinin işte o anlamda dış işlerinin ihtiyaçlarına göre bir dağılım yaptığını görüyoruz. Örneğin ben de siyasal mezunu olduğum için oradan biliyorum. Standart bir İktisadi İdari Bilimler Fakültesinde 2 ya da 3 tane hukuk dersi var. Ama Siyasal Bilgiler Fakültesinde 7-8 tane hukuk dersi oluyor. Ve alınan derslerdeki ağırlık da ona, beklenti de ona göre oluyor. Daha vaka bazlı, ciddi anlamda zorlayan, en zor dersler işte uluslararası hukuk oluyor, anayasa hukuku oluyor vesaire. Hukuk dersleri çok ağır oluyor yani uluslararası ilişkiler bölümlerinde. Artı siyasi tarih çok önemli yine uluslararası ilişkiler bölümlerinde, siyasal bilgilerdekinde. O yüzden bunlar çünkü şeyde çok işe yarıyor. Dışişleri Bakanlığı'nın giriş sınavlarından tut da sınavlardaki ağırlığın olmasının sebebi de zaten meslekte bunun çok kullanılması. Yani şöyle düşünün, işe girdiğinizde aslında en temel işleviniz devletinizin ve vatandaşlarınızın çıkarlarını X bir ülkede savunmak. Hak savunmak dediğinizde hukuk bilmeniz lazım. Hukuku da uluslararası bir alanda yaptığınıza göre uluslararası hukuk bilmeniz lazım. Kendi vatandaşlarınızın haklarını ve hukukun temel mantığını çok iyi biliyor olmanız lazım. İster siyasaldan çıkın, ister hukuktan çıkın. Hukuku iyi uygulayamayacak birisini diplomat yapmayacak bakanlık. Dolayısıyla o yüzden hukuk ağırlığı çok fazla. Artı siyasi tarih, hiçbir ülke çıkarı, hiçbir ikili ülke ilişkisi ya da bir örgütün içindeki ilişki tarihsel bağlamından bağımsız değil. Ve devletler arası ilişkilerin mantığını tam anlamayan, yani kendi ülkesinden bağımsız olarak da anlamayan bir mezun diyeyim, kendi ülkesinin çıkarlarını onun üstündekiler hani öğretse bile bir yere kadar savunabilir. Çünkü o derinliğe sahip değil. Sanki iki ülkenin kendi ilişkisi gibi. Atıyorum Türkiye Yunanistan dediğiniz zaman siz mesela hangi konuları bileceksiniz? Bir, iki ülkenin ilişkilerini bileceksiniz. İki, diplomasi tarihini bileceksiniz. Uluslararası ilişkilerin temel mantığını bileceksiniz. Üç, deniz hukukunu bileceksiniz. Oradaki egemenlik haklarını bileceksiniz. Egemenlik hakları diyorum. Haktan önce egemenlik nedir? Dünyada nasıl gelişmiştir? Bugüne nasıl gelmiştir bileceksiniz. Bunların hepsi siyasi tarihin o imbiğinden geçerek gelen şeyler. Damıta damıta gelen şeyler. Bunları daha birinci sınıftan alıp içselleştirmemişseniz mesleğe girdiğinizde bunu uygulamaya geçirmeniz daha zor olacak tabii ki. O yüzden siyasal bilgiler fakülteleri bu konuda avantajlı.
Ama Ankara'daki üniversiteler de avantajlı aslında. Yani İktisadi İdari Bilimler Fakültesi içindeki derslerde de bunun yoğunluğu Ankara'da benim gördüğüm daha fazla. Dolayısıyla Ankara'daki üniversitelerin İktisadi İdari Bilimler Fakültesi olsa dahi bu konuda yine bir avantajı var. Artı orada bir sürü emekli diplomat, fiil çalışan, dışişleri mensubu vesaire olduğu için onlarla etkileşim de daha yüksek olduğu için Ankara yine bu konuda bir avantaj sahibi. Yani burada Bilkent'i TOBB'u da sokabiliriz. O yüzden bunu söylüyorum. Sadece Mektebi Mülkiye özelinde kalmak zorunda değil. Onlar Siyasal Bilgiler Fakültesi olmayabilir ama siyasal düzeyinde eğitim veriyorlar ve etkileşim çok yüksek. Ya da bir Hacettepe'yi de yine koyabiliriz. ODTÜ'yü koyabiliriz. Yine Ankara bu anlamda avantajlı bir şey. O yüzden bu ikisi öncelikli olmak üzere yine müfredatlara bakarak öğrenci arkadaşlarımız buna göre sıralama yapıp seçebilirler. İstanbul'daki üniversiteler hazırlamaz demiyorum ama eşit şartlar altında eğer seçeceklerse ve kesin diplomasi ise evet o zaman bu dediğim unsurları göz önünde bulundurarak hareket edebilirler. Ve bunların dışında da zaten çok açıkta bıraktığım bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani gerisini artık yorumlarda halledebiliriz. Arkadaşların soruları üzerinden toparlayacak olursam diplomasiyi kafaya koymuş bir öğrencinin bir kere bu gerçekleri, ülkenin bu gerçeklerini biliyor olması lazım. Ülke 5000'e yakın yıllık, yani ben şu an kafamdan salladım, tam sayıyı bilmiyorum ama bir devlet üniversitesinin 100 küsur öğrenci aldığını düşünürsek, 50 tane de okul olduğunu düşünürsek 5000'e yakın mezun çıkıyor demektir. Hadi 3000 olsun. 3000 tane mezun çıkıyor her yıl. Bakanlık ortalama 250 kişilik alım yapıyor. O da her yıl olup olmadığını bilmiyorum. Ve bu alımı da bu 250 kişiyi 3000-5000 kişi de 250 kişiyi de 7-8 tane bölümden alıyor. Yani bunlar eşit bile dağılsa, yani hadi eşit dağılmasın, bunun 100'ü uluslararası ilişkiler olsun. 3000-3500'de 100 şansınız var. Ve burada da her şeyin çok olması gerektiği gibi ilerlediği tabloda. Dolayısıyla küçük bir şansı zorladıklarını bilerek girsinler. Ve mutlaka B, C, D, E planlarını yapsınlar ve bu B, C, D, E planları kafalarına yatıyorsa ilerlesinler. Birinci söyleyeceğim bu. Ve bunu okeylerse bununla üniversite seçimlerinde de dediğim gibi müfredatta hukuk olan, hukuk ağırlığı yüksek olan, siyasi tarih ağırlığı yüksek olan bölümleri diyelim ikisinde de eşit noktadalar. Hangisine karar vereceklerini bilmiyorlar. O zaman buna ağırlık vermeleri tabii ki kendi avantajlarına olur deyip hepsine bol şans dileyerek tamamlamak istiyorum.